İstiyorlar. Bugün Mehmet Şimşek arkadaşımız, değerli bakanımız Cumhurbaşkanımızı ziyaret etti. Bu vesileyle de yukarıya bize bir sürü soru iletti arkadaşlarımız. O sebeple bu açıklama yapma ihtiyacını duydum. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki Mehmet Bey'in AK Parti Genel Merkezi'ne gelmesi olağanüstü bir gündem değil. Kendisi çok değerli bir arkadaşımız. Geçmişte beraber hükümetlerde görev yaptık, hükümetlerimizde. Halen de kendisi aktif siyasetten ayrıldıktan sonra da çok sık görüştüğümüz, çok değerli bir kardeşimiz, birikimi olan, vizyonu olan bir arkadaşımız. Dolayısıyla bugün buraya gelmesi olağanüstü bir gündem değil. Gayet normal bir gündem. Mehmet Bey Cumhurbaşkanımızla görüştü. Sizler şunu merak ediyorsunuz, aday olacak mı diye. Kendisi siyasetten ayrıldıktan sonra pek çok işle meşgul. Ayrıca bazı sivil toplum örgütlerinde de sorumlulukları var. Ayrıca bir iş dünyası ile ilgili olarak da yürüttüğü işler var. O sebeple Mehmet Şimşek Bey aktif siyaseti düşünmüyor. Bununla ilgili olarak kendisi aktif siyasi hayattan ayrılırken zaten kararının bu olduğunu ifade etmişti. Ondan sonra da meşguliyetleri arttı. Gerçekten dünyanın çeşitli yerlerinde, çeşitli sivil toplum kuruluşlarında önemli danışmanlıklar yapıyor. Dünyada geliştirilen politikalara katkı veriyor. Aktif siyaseti düşünmediğini ifade etti. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın parti politikalarımıza ya da hükümet politikalarımıza dönük olarak herhangi bir şekilde beyan ettiği, emrettiği her konuda yardımcı olmaya hazır olduğunu, her türlü katkıyı vereceğini, her türlü çabayı göstereceğini, emek sarf edeceğini bir kere daha ifade etti. Dolayısıyla